Merhaba.
Can ben. Can Manay.
Çok memnun oldum Can Manay. Ben de Duru.
Duru. Seni çok seviyorum.
Dengeni bozan şey ne?
Bir kadın yüzü aklımdan çıkmıyor.
Hem herkes beni izlesin istiyorum, hem kimse görmesin. Ama sadece sahnede olmayı o kadar çok istiyorum ki. Sanki sadece dans edersem gerçekten var olacakmışım gibi.
21 sene oldu. Zihnimin kontrolü bende.
O kadından uzak dur. Geçmiş Pandora'nın kutusu. Onu sakın açma.
Can Bey, bir sorum daha var ama siz cevap vermeyi tercih eder misiniz onu bilemiyorum. 21 sene önce ne tedavisi gördünüz Can Bey?